Tekrar hoş geldiniz Akıllı Para'ya. Az önce de söylemiş olduğum gibi Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Sayın Kıvanç Manzakoğlu bizlerle. Kıvanç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar'cığım.
Şimdi hızlı başladı bu çeyrek ama çok da tatlı başlamadı. İlk 3 çeyreğe baktığımızda böyle azalan bir heyecanla da olsa bir miktar 2023 acaba sağ salim atlatılıyor mu diye özellikle küresel piyasalar için konuşacak olursak bir miktar umudun daha çok öne çıktığı bir süreç vardı ama şimdi karşımızda neredeyse 10-15 gündür Jackson Hole'dan beri aslında yükselen tahvil faizleri, bununla beraber en nihayetinde altın ve gümüşün de hisse senedi piyasalarına eşlik ettiği bir düşüşü izler vaziyetteyiz. Ne anlamalıyız küreselde tahvil faizlerinin yükselmesinden ve birçok varlık sınıfının bu durumdan olumsuz etkilenmesinden?
Aslında 2007'den beri en yüksek seviyelerine ulaşan 10 yıllık dolar faizleri 4.80'lerin üzerini denedi dün akşam. Bugün bir miktar oradan satış geldi. Dolayısıyla da herkes pozisyonlarını buna göre ayarlamaya çalışıyor. Ama tabii doların maliyeti arttıkça diğer karşısında bulunan bütün varlıkların da fiyatı azalıyor. Buna altın da dahil, gümüş de dahil, yani taşıma maliyetleri her şeyin dolar faizleri artınca artıyor. Buna EM borsalarını sayabiliriz. Nasdaq, Dow Jones, DAX, bütün gelişen ve gelişmekte olan gelişmiş piyasaları da sayabiliriz, borsaları da sayabiliriz. Dolayısıyla da herkesin gözü dolar endeksi ve dolar faizlerinde. Burada bir önceki dönemi hatırlarsak Japon yeni 150 seviyelerine geldiğinde BOJ buna müdahale etmişti. Eş anlı olarak da Yellen tahvil tarafında switch yönünde bir pozisyonlanma yapmıştı. Yine bu seviyelere yaklaştık. Dolayısıyla da 10 yıllık dolar faizlerinin 5 seviyelerine yaklaştıkça burada global olarak bir ne yapıyoruz, piyasaları ateşe atmayalım, bir müdahale edelim gibi bir anlayış gelebilir. Bugün bir miktar 4.85'lere deneyen 10 yıllık dolar faizlerinin 4.75'lere doğru geri gelmesi, bir miktar Amerikan borsalarının nefes alması, işte 14.700'lere doğru yaklaşan Nasdaq'ta alımların olması belki bunu işaret ediyor olabilir. Ama makro resme bakarsak faizlerdeki, dolar faizlerindeki bu hızlı yükseliş devam ettiği sürece herkes diken üstünde olmaya devam edecektir. Şuna da bir not düşmekte fayda var.
İstatistiksel olarak Eylül ayı zaten Amerikan borsalarının hep kötü performans gösterdiği bir aydı. Buna mukabil de Ekim ayı da tam tersi yaraların sarıldığı bir aydı. Dolayısıyla da bu istatistiği de koyarsak sanki 5'lere doğru yaklaşan 10 yıllık dolar faizlerine karşı bütün piyasaları rahatlatacak adımlar gelebilir diye düşünüyorum.
Peki bu noktada hep portföyün güncellenmesi adına çeyreklik, aylık bakarız konuya ama özellikle yaz sonundan itibaren küresel anlamda da baktığımızda hisse senedi, altın gibi unsurların bir miktar güncellenmesine dönük önümüzdeki sürece ilişkin pozisyonlanma anlamında geç mi kalındı? Yoksa bu bir miktar da en azından yıl sonuna kadar gözlemlenebilecek bir şey mi?
Aslında yine de yani bir miktar geri gelme olsa da 5'lere yaklaşan faizlerden bir miktar geri çekilme olsa da bu yine de taşıma maliyetlerini çok yüksek tuttuğu için altın ve gümüşte kalıcı bir yükselişin önüne geçiyor. Yani her zaman alıştığımız klasik bir trade vardı. 1900 onzda al, 1950 onzda sat ya da 22,5 dolara geldiği zaman gümüş al, işte 24 dolara yaklaştığı zaman gümüş sat. Bu trade artık rafa kalktı gibi duruyor. Çok önemli haftalık trend desteklerini hem ons altın hem ons gümüş aşağıya doğru kırdı. Dolayısıyla da burada hemen pozisyona girmek için aceleci de olmamak gerekiyor. Şöyle bir portföy dağılımı diye düşünürsek tahvil tarafındaki hala daha oturmuş ve net bir yön yok. Hisse senetlerinde net bir yön yok. Altın ve gümüş keza pozisyonlanma aşağı doğru stoplanarak hızlı bir geri çekilme var. Dolayısıyla da böyle pozisyonların yeniden ayarlandığı ve kısa vadeli varlıklara, kısa vadeli faizlere doğru global anlamda düşünürsek paranın kaydığı bir makro görünüm var. Son açıklanan verileri takip edersek Euro bölgesinden ciddi anlamda son 28 haftadır bir para çıkışı var. Yani Euro bölgesindeki hisse senetleri piyasalarından düzenli olarak para çıkışı görünüyor. Dolayısıyla da bunun hemen geriye sarması da mümkün değil. Burada şeyi de gözden kaçırmamak gerekiyor. 10 yıllık dolar faizlerindeki bu hızlı yukarı hareketin bir nedeni de Çin'in yeni pozisyonlanması. Son açıklanan Çin verilerine göre hatırlarsanız pandemiden önceki Çin'in taşıdığı Amerikan tahvili stoğu 3,8 trilyon dolardı. Yaklaşık 4 trilyon diyelim. Şu an açıklanan son veride yaklaşık 800-850 trilyon gibi bir yere, 850 milyar gibi bir yere gerilemiş durumda. Yani buradan hareket edersek Çin %75 Amerikan tahvillerinde pozisyon azaltmış. Bu kolayca hazmedilebilecek, kolayca hemen bugün artık satış geldi, yarın pozisyonlanmaya devam edelim diyebilecek kadar kolay bir flow değil. Dolayısıyla da şöyle bir sonuca varabiliriz. Yatırımcılar şu anda piyasayı takip ediyor ama kısa vadeli varlıkları takip edip alım için çok böyle ürkek hareket ediyor. Yani böyle eski borsacı tabiri vardır. Alırken nazlı, satarken hızlı olmak lazım diye. Şu an öyle bir alım için bekleyen bir yatırımcı kitlesi var gibi.
Peki içeriye geçecek olursak bu noktada Borsa İstanbul'da artık 8500'ü telaffuz edebiliyoruz rahatlıkla ama bugün bir miktar geri çekilme var. Yine buradaki mesai arkadaşlarımız muhakkak ki diğer konuklarımızla da konuşuyordur iki gündür. Son noktada bazen 1400'den 8000'e 2021'de ben burada işe başladığımdan itibaren hızlı geldiğimizi söyleyebiliriz aslında ama bazı noktalarda da aşılması çok zorlandı. Mesela yanlış hatırlamıyorsam 5500. Bu noktada borsa ile ilgili beklentileriniz nasıl?
Doğru.
Buna paralel olarak yine Morgan Stanley'in Türkiye gözlemlerini siz de okumuşsunuzdur. Politika faizinin bir miktar daha yukarı gelmesi bu noktada mevduat yapısını, KKM gibi konuları nasıl etkiler?
Doğru. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Borsanın yükselişinde ana senaryo ne? Yükselen enflasyon, buna karşılık faizlerin çok düşük kalması. Artı ve eksi diye bakarsak eksi yönde olacak tek söyleyebileceğimiz Borsa İstanbul için şu: çok hızlı hareket etti. Seçimlerden sonra neredeyse %100'e varan bir getiri oluştu ve normalde ucuz diye tabir edebileceğimiz şu bilanço yapısıyla bugünkü elimizdeki verilerle ucuz diye tabir edebileceğimiz şirket sayısı oldukça azaldı. 30 FK'ları, 40 FK'lara yaklaşan birçok şirket var. Ama buna karşılık da artı yönden bakarsak enflasyon yıl sonu muhtemelen 65-70 arası bir yere gelecek. Buna işte İTO'nun enflasyonundan bakarsak biraz daha yüksek, ENAG'ın enflasyonundan bakarsak %130 gibi bir hesaplamaları var. Yani sokaktaki vatandaşa da sorarsak muhtemelen %100'lerin üzerinde bir hissettikleri enflasyon var diye söyleyeceklerdir. Buna karşılık da 40 civarında olan mevduat faizleri halen daha yeterli değil. Mevduat faizlerinin 50'li 55'li rakamlara gelmesi lazım ki minimum net rakamların. Belki yatırımcı ikna olup da mevduata park etsin. Buna karşılık parasını başka bir yere de götüremiyor çünkü ons altın ve ons gümüşteki hareket de malum. Türk yatırımcısının klasik alternatif yatırım aracı olarak altın gözde araçtır. Buradan toparlarsak sonuç itibariyle Borsa İstanbul'da kalıcı olarak bir satışa sebep olacak mevcut veri setiyle bir şey yok. Evet, hızlı yükseldi, FK'lar yükseldi. Gelecek Üçüncü çeyrek bilançoları bu anlamda önemli. Oradan eğer FK'ları aşağıya çekecek bir destek gelirse yukarı daha hızlı bir ivme olabilir. Ama ciddi anlamda %5'in üzerinde, burada ciddi bir satışı %5'in üzerinde bir geri çekilme yaratacak da bir senaryoda mevcut veri setiyle altını çizerek söylüyorum yok. Yani 8400 eski tepeydi, şu an orayı destek yapmaya çalışıyor. Biraz sabırlı yatırımcılar 7800-7700'e kadar sarkmaları da olağan karşılayabilirler. Burayı alım için fırsat görebilirler. Ama diyelim ki çok son raporlarda bahsedilen işte 10 binli seviyeler, işte 12 binli seviyeler konuşulmaya başladı endeks 100 için. Bu çok kolay da gelebilecek bir yer. Sonuç itibarıyla birkaç tane betası yüksek, ilk 10 betası yüksek şirkette %10'luk, %5'lik bir yukarı hareket yarattığınız zaman zaten endeksi de 8500 civarından 10.000 civarına çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Dolayısıyla da burada geçmiş dönemdeki gibi hızlı rally'den yatırımcıların alışkın olduğu ben ne alsam kazanırım modundan ziyade daha seçici olarak hisse senetlerini, sektörleri seçmeleri gerekiyor. Burada da mevcut artık bireysel yatırımcı için şartlar zorlaştı diye düşünüyorum. Morgan'ın raporuna gelirsek de artık hepimiz biliyoruz ki 500 baz puan daha Merkez Bankası muhtemelen faizi arttıracak. Burada yabancı ikna olur da bir miktar yurt içine para sokarsa hem diplerde olan yabancı hisse senedi için yabancı takası hem tahvil tarafındaki yabancı takası yukarı hareket ederse buradan da Borsa İstanbul'u bir destek alabilir. Ama ben altını çizerek tekrar son not olarak söyleyeyim. %50 net faizi görmediği sürece bence Türk yatırımcısı Borsa İstanbul'dan çıkarak mevduata park etmeyecektir.
Peki sizle geleneksel sohbet sonu konumuz Eurobond. <laughs> Bu kadar şeyi konuştuktan sonra Türkiye'de böyle sofistike bazı insanlar çok odaklıdır Eurobond konusuna. Bu yıl boyu konuştuklarımızı da aklınıza getirdiğinizde son 1-2 dakikada Eurobond'la ilgili kısa vadede görüşlerinizi alalım.
Eurobond direkt bizim CDS'lerle paralel hareket ediyor. Bunu artık söyleye söyleye yatırımcılar da öğrendi. Orada 400'ün altında CDS kalıcı olamadı ve oradan bir miktar işte 420'lere doğru bir hareket oldu. 370-380 minimum gördüğü seviyeler. Bundan önceki dönemde işte Seçim zamanında işte 800'ün üzerine 900'lere yaklaşan CDS'ler de görülmüştü. 400'ün altında CDS kalıcı olmadığı sürece kısa vadeli Eurobond yatırımcısı çok da istediği rally'yi, kısa vadeli getiriyi alamayacaktır. Ama uzun vadeli bir perspektifle bakan yatırımcılar varsa, daha profesyonelce bakan yatırımcılar varsa %9,5'lara kadar yaklaşmış olan 10 yıllık Türk Devleti'nin Eurobond, yıllık Eurobond faizlerinde dolayısıyla bu her zaman için bir alım fırsatıdır. Ben her yayınımızda Eurobond soruyorsun bana. Sağ ol. Orada hep altını çiziyorum. Uzun vadeli mutlaka portföylerde Eurobond yatırımı yapmak gerekiyor. Bence yurt dışı taraftan gelecek Mehmet Şimşek'in yaptığı çalışmalarda yurt dışı taraftan bir flow olursa hemen almak gerekiyor. Ama öyle bir flow görmediğimiz sürece, 400'ün altında kalıcı bir CDS görmediğimiz sürece kısa vadeli alsat için bence Eurobond şu aşamada riskli görünüyor.
Evet, Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine bu ışık tutan ve detaylı yanıtları için ve gidiyoruz her zaman olduğu gibi Burcu Kıratlı'ya.